Küpelerde özel olan şey ne? Niçin onları daha önce gördüğüm hissine kapıldım? Aynı küpeler bende de olabilir mi? Belki de bir arkadaşım da vardı. Günlükte görmüş olabilir miyim? Bu mümkün olabilir mi? Bugün Holi bayramı. Bugün Holi'nin renkleri bir zamanlar hayatımda eksik olan bütün renkleri sundu bana. Çünkü bu seninle geçen ilk Holi. Ve ben çok farklı hissediyorum. Senden önce bütün Holiler renksizmiş gibi geliyor artık. Bütün hayatım rengarenkse bu senin sayende oldu. Kollarındaki bilezikler, ayak bileklerindeki halhallar hayatıma yepyeni bir melodi kattı. Bu öyle bir duygu ki sanki hayatım boyunca başıma gelen en güzel şey ve bana sonsuza dek süreceğini hissettiriyor.
Şimdi anladım niyetinin ne olduğunu. Bugünlükten istifade ederek hayatımda bir yer edinmeye çalışıyordun, değil mi? Beni kızdıran onca şeyi bu sayede biliyordun, değil mi? Bugünlükten öğrendin. Zayıflıklarımı öğrenip bana yaklaşmaya mı çalıştın sen? Amacın benim iç dünyamı mı çözmek? Konuş. Bu kadar yakın olmak yeter mi? Cevap ver. Böyle nasıl? Böyle nasıl? Şimdi nasıl, yeterli mi?
Shlok! Shlok! Shlok, Shlok ne yapıyorsun? Shlok!
Asta.
इस दिल का अब क्या करूं, इस इश्क है कैसे कहूं, इस दिल का अब क्या करूं, क्या करूं, क्या करूं।
Bugünlüğü kullanarak benimle yakınlaşmaya çalışıyordun. Bugünlük sayesinde zayıf noktalarımı anlamaya çalışıyordun değil mi? Ama buraya kadar. Bitti. Şimdi bugünlüğü parça parça edeceksin. Böylece benim iç dünyama çıkan bütün yollar kapanmış olacak sana. Sadece sen de değil. Hiçbir kız benim kalbimde yer edinemez artık. Bir daha asla. Yırt şimdi. Sana yırtmanı söyledim. Yırt. Yırt. Yırt dedim. Yak şimdi.
Shlok.
Yak dedim.
Benim için önümde artık tek seçenek var Shlok. Seni Swati ile olan anılarından kurtaracağım. Bunun için de Swati olmam gerek. Bu dünyada herkes ikinci bir şansı hak eder. Ben de sana bu şansı vereceğim. Bir şans daha. Ben bir yemin ettim. Buradan gitmeden önce seni bütün sorunlarınla yüzleştireceğim. Nedenine gelince, benim de bir fikrim yok. Bu sorunun cevabını ben de bilmiyorum. Seninle bir ömür yan yana olamasam da gitmeden önce sana eski mutluluğunu geri vereceğim. Sana söz veriyorum. Öfkenin ardına gizlenmiş acılarını çok iyi anlıyorum Shlok. Sen gerçekte bu değilsin. Öfkeni kendini korumak için kullanıyorsun. Sana söz veriyorum, bir gün yine eski Shlok olacaksın.
Asta! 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 Asta neredesin?
Asta. Bu ne? Yine kendini mi yaraladın yoksa?
Aditi, odayı temizlerken kazayla vazoya çarpıp kırdım. Sonra kırık bir parçanın üstüne bastım. Önemli değil ama.
Ben yanık kokusu alıyorum.
Aslında odadaki nemi gidermek için tütsü yakmıştım. O olmalı.
Neyse, Asta, sana verdiğim küpeleri beğendin değil mi? Aslında beğendiğini biliyorum, bunu söyledin.
Bu öylesine söylediğim bir şeydi. Bak, o küpeler sana ait. Bence sende kalmalı.
Olmaz Asta. Ben senin her şeyini kendi malım gibi kullanıyorum. O kadar ki senden izin bile istemiyorum. Ne zaman istersem alıyorum. Hiç olmazsa hatırım için bunu yap. Bu küpeleri kabul et. Bunu gerçekten çok istiyorum. Ve lütfen benden özel bir şey alıyormuş gibi hissetme. Onlar bir çift küpe sadece. Bunu büyütmeni istemiyorum. Çünkü gerçekten büyütecek hiçbir şey yok.
Aditi, gerçekten bunu yapamam. Bu küpeleri kabul edemem.
Uf, amma da inatçısın. Tamam. Bir fikrim var. O zaman bunları emanet gibi düşün. Tekrar takmak istediğim zaman sana söylerim, sen de verirsin, tamam mı? Al bakalım.
Aditi!
Sus. Lütfen. Fakat hala anlamadığım bir şey var. Bu küpeleri ilk gördüğünde niçin o kadar şaşırdın? Sana bir şey mi hatırlattı yoksa?
Dedim ya, bu öylesine verdiğim bir tepkiydi ama şu var. 2 yıl önce aynı küpelerden bende de vardı. Nereye koyduğumu hatırlamıyorum ama bunları görmek bana onları hatırlattı. Hepsi bu.
<laughs> Tamam, hiç önemli değil. Pekala, yüzün gülsün bakalım. Evet, gülümse. Hı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.